EmlakEfesTV olarak herkese selamlar, saygılar. Ben Bayram Korkmaz. Bugün emlakta para basmanın sırrı, emlakçıya komisyon vermek akıl kârı mı yoksa zarar mı? Bunu konuşacağız. Evimiz, arsamız, dükkanımız hepsi bizim için birer hazine. Ama bu hazineden gerçekten deli gibi para kazanmak için doğru adımları atıyor muyuz? İşte en can alıcı soru, mülkümü satarken ya da yeni bir yatırım yaparken komisyon versem mi, vermesem mi? Bugün bu sorunun cevabını veriyor, piyasanın tüm ezberini bozuyoruz. Size gayrimenkulde cebinizi dolduracak, en etkili 3 yolu gösterecek ve bir emlakçı dostunuzla çalışmanın tüm tatlı yanlarını ve tabii ki de acı gerçeklerini samimiyetle masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım. Gayrimenkul sadece oturduğumuz ev demek değil, aynı zamanda akıllı bir iş demektir. Size paranın kapılarını açacak en iyi yollar 3 başlıkta toplayabiliriz bunu. İlk ev çevirmece Türkçesi. Biz buna flipping ya da flip etmek diyoruz. Yani ilk yöntemimiz al, yap, sat. Yani bunun püf noktası ne? Fiyatı düşük ama potansiyeli yüksek, biraz bakıma ihtiyacı olan evleri bulmak. Küçük, akıllıca ve göze hoş gelecek tadilatlar yapıp masrafımızı düşük tutarak evin değerini fırlatmak ve hızlıca satmak. Bu işin sırrı gözden kaçan fırsatları görüp onu parlatmak. İkinci seçeneğimiz akıllı tatil kiralaması diyebiliriz buna. Yani eğer yazlık bir evimiz ya da güzel bir şehir merkezinde dairemiz varsa sadece yıllık kiraya vermiyoruz. Tatil dönemlerinde, özel günlerde, yani kısa dönemli kiralıyoruz. Evet, biraz daha uğraş gerektiriyor. Bu nedir? Temizlik, anahtar vesaire. Ama inanın bana, bir ayda kazandığınız para normal kirayı 2'ye, 3'e katlayabilir. Yani evimizi pasif bir yatırımdan aktif bir gelir makinesine çeviriyoruz. Üçüncü seçenek Emlak Efes, Barış Emlak olarak bizim uzmanlık alanımız olan arsa, tarla ve bahçelerdeki gizli servet.
Ve geldik arazi konusuna. Gayrimenkulde en büyük servet sıçramaları genellikle doğru seçilmiş topraklarda gizlidir. Artık insanlar şehirlerden kaçıyor ve izole yolu olan tarla veya bahçe vasıflı arazilere büyük ilgi gösteriyor. Sizin için bir araziyi altın yapan şeyler nelerdir? Tabii ki şunlar: İmar durumu ve imara yakınlığı, yerleşim yerlerine ne kadar yakın, imara açılma potansiyeli nedir? Daha sonraki altyapı, elektriğe, suya ve yola erişimi var mı? Özellikle yolu olan, hatta kadastro yolu olan araziler hemen değerlenir. Bunu sakın unutmayalım. Bölgesel gelişim, yanında bir çevre yolu mu geçecek? Fabrika olmayan yerde mesela bir fabrika gibi bir şey mi açılacak? Büyük bir tesis mi açılacak? Spor tesisi de olabilir bu, fabrika olarak bakmayın bu olaya. Ya da okul mu açılacak? Üniversite ya da özel bir okul, büyük bir okul mu açılacak? Organize sanayi mi olacak? Turizm yerlerinde bu olmaz ama işte depo tarzı yerler olabilir. Bunlar önemli. Boş duran bir tarla doğru zamanlama ve uzman gözle alındığında size konuttan daha fazla kazanç sağlayabilir. Bu sabır gerektiren ama sizi zengin edebilecek en etkili uzun vadeli yöntemdir. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Neden emlakçıya komisyon ödemeye değer? Yani avantajları nelerdir diyebiliriz buna. Şimdi gelelim o can sıkıcı komisyon konusuna. Neden bu parayı kendi cebimizde tutmak yerine birine verelim? Çünkü o profesyonel destek size komisyondan çok daha fazlasını kazandırıyor. Özellikle bu tarlada kritik, yani tarla ve arazilerde, arsalarda kritik önem taşıyor. Bir emlakçı evinizin ya da tarlanızın gerçek değerini duygusal değil, pazardaki verilere göre söyler. Özellikle tarla fiyatları bölgeden bölgeye, parselin yola yakınlığına göre çok değişir. Kendi başınıza yanlış fiyatla ilana çıkarsanız eviniz, araziniz aylarca satılmaz ve alıcıların gözünde değeri düşer. Emlakçı size hem hızlı hem de en karlı fiyattan çıkış yapmanızı sağlar. O fazladan kazandırdığı para komisyonu zaten çıkarır. Bunu unutmayalım.
Zamanınızı ve akıl sağlığınızı korur. Yani telefon trafiği, hafta sonu mesaisi, sürekli gidip araziyi gösterme, bunlar gerçekten insanı yoruyor. Emlakçı tüm bu angaryayı sizden alır. Sadece ciddi parası hazır ve mülkünüzü gerçekten isteyen kişilerle muhatap olmanızı sağlar. Sizin tek işiniz imza gününe hazırlanmak olur. Bunun yanında pazarlama gücü, bir emlakçı sadece bir internet sitesine ilan girmez. Profesyonel fotoğraflar çeker. Geniş bir alıcı ağına yani network'e sahiptir ve mülkünüzü en iyi şekilde paketler. Düşünün ki o bölgede ev arazi arayan yüzlerce insanın listesi zaten onda var. Siz kendi başınıza bir ay uğraşırken o size bir haftada alıcıyı bulabilir. Bunun yanında başınız ağrımasın, işte imar ve tapu sorunlarında tapu işlemleri, tarla, arsa, vasıf değişiklikleri, imar sorunları, sözleşmeler vesaire. Bu işler gerçekten karmaşıktır ve küçük bir hata bile büyük yasal sorunlara yol açabilir. Emlakçı tüm bu bürokratik bataklıkta sizin yanınızdadır. Sürecin yasal ve pürüzsüz ilerlemesini sağlar. Şimdi artık can sıkan kısma, komisyoncunun dikkat edilmesi gerekli yanları. Her şey güllük gülistanlık değil tabii. Bu işin zorlukları da var. Açık konuşalım. Komisyon bütçenizden çıkar. Evet, kaçınılmaz olarak o parayı ödeyeceksiniz. Bu birçok kişinin ilk başta kendi başıma satarım demesinin de aynı zamanda ana sebebi. Unutmayın, önemli olan verdiğiniz paranın miktarı değil, size kazandırdığı net kardır. Eğer size 100.000 TL fazla kazandırıyorsa 10.000 TL komisyon vermek karlı bir iştir. Diğer bir eksi negatif olan tarafı yanlış emlakçıyı seçme riski. Piyasada ne yazık ki işini iyi yapmayanlar da var. Ev, arazi yanlış fiyatlayan, ilgisiz kalan veya sizi oyalayan bir emlakçı hem paranızı hem de zamanınızı çalabilir. Bu riski almayın. Emlak seçerken mutlaka referans isteyin. O bölgede daha önce kaç ev, tarla, arsa, arazi sattığını sorun ve size somut bir pazarlama planı sunmasını talep edin. Güvendiğiniz biriyle doğru sözleşmeyle çalışın.
Gördüğünüz gibi sevgili EmlakEfesTV ailesi izleyicileri, gayrimenkulde çok kazanmak, akıllı stratejilerle yatırım yapmak ve komisyonu bir maliyet değil, bir hızlandırıcı ve güvenlik önlemi olarak görmekten geçiyor. Özellikle tarla, bahçe ve arsa yatırımlarınızda profesyonel bir destek bilmediğiniz risklerden sizi koruyacaktır. Peki siz bir sonraki işleminizde komisyonu gözden çıkarıp profesyonel destek almayı mı planlıyorsunuz? Yoksa risk alıp kendiniz mi satacaksınız? Yorumlarda düşüncelerinizi, tecrübelerinizi benimle paylaşın. Videoyu da beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı veya daha fazla emlak sırrı kaçırmamak için Emlak Efes TV'yi abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kazancınız bol olsun. Hoşça kalın.